Bu
Hatırladın mı bu ayakkabıyı?
Bu ayakkabı o ayakkabı değil mi?
He, seninle dönüşümlü giyerdik okula neyin giderken.
Öğleye kadar sen öğleden sonra ben giyerdim değil mi?
Gerçi başında az kavga etmedik ama yine de kimse de kimsenin hakkını yemedi.
Yemedi. Sen nereden buldun değil mi bunu?
Sakladım, atamadım. Ne zaman canım sıkılsa, moralim bir şey bozulsa o eski ardiyeliğe iner, sandığı açar açar bakarım böyle. İnsan geldiği yeri unutmamalı abi.
Geldiği yeri unutmamalı. Unutursa yolunu yordamını şaşırır derdi babam hep değil mi?